Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli bir örgü modelimin anlatımını paylaşacağım öncelikle. Ben zeminini hazırladım. Modelimin arasında bu şekilde iki sıra haroşa oluşuyor. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra modelimizi üzerinize devam edebilirsiniz. İsterseniz haroşayı daha fazla yapıp üzerine modelimizi uygulayıp aralarına da iki sıra haroşayı devam edebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ben zemin olaraktan iki sıra haroşamı hazırladım ve hemen diğer ipime geçiş yapıyorum. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Şöyle şuradan bir bağlama yapayım en iyisi, ben bağlama yaparsam daha rahat olacak. Hemen kenar ilmeğimi aldım örmeden, diğer ilmeklerimi iki defa dolayaraktan ters ördüm. Bütün ilmeklerimi bu şekilde iki defa dolayaraktan ters örüyorum sıra sonuna kadar. Biraz modelimden bahsetmek istiyorum. Modelim çok güzel. İsterseniz batik iple de yapabilirsiniz. Haroşa kısmı farklı, modeli uyguladığınız yer farklı şekilde geldiği zaman batik iplerle de tek renkte yapılmış olabilir. Sanki bu şekilde benim yaptığım gibi iki renkte yapılmış gibi olabilir. Ve bütün ilmeklerimi iki defa dolayaraktan ters örüyorum. Ve örgümün arka yüzündeyim. Modelimiz örgümüzün arka yüzünde kurulumu bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Kusuruma bakmayın, bazen telaşımdan demeyi unutuyorum. Son kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve burada dolamış olduğum ilmeğimin 3 tanesini bu şekilde açıyorum ve tekrar sol şişimi aldım. Hemen ortadaki ikinci ilmeğimi şu şekilde tersten girerekten bu ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım ve bu 3 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. Tekrar 3 tane dolamış olduğum ilmeğimi sol şişimden sağ şişimi açaraktan aldım. Geri tekrardan sol şişimi aldım. Ortadaki ikinci ilmeğimi bakın. İkinci ilmeğimi şu şekilde soldan sağa doğru girerekten düz ördüm. Bir doladım. 3 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm ve bıraktım.
Tekrar yine 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi açtım. Geri tekrar sol şişimi aldım. İkinci ilmeğimi soldan sağa doğru girerekten düz ördüm. Bir doladım. 3 ilmeğimi birlikte düz ördüm. Tekrar 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi açtım. Tekrar sol şişim, sağ şişime, sağ şişimden sol şişimi aldım. Tekrar ikinci ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. 3 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sol şişimi aldım. İkinci ilmeğimi tekrar bir düz bir dola, 3 ilmeğimi birlikte topla. Ve son 3 tane ilmeğimi de uzattım. Geri tekrar sol şişimi aldım. Ve yine soldan sağa doğru düz ördüm. Bir doladım. 3 ilmeğimi birlikte düz ördüm. Ve kenar ilmeği. Ve burada diğer ipimi bıraktım. Renkli ipime geçiş yaptım. Bir arka sırada ördüm, bir de ön sırada. Modelim iki sıradan oluştu. Haroşelerim hariç. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra diğer 3 ilmeğimi bu şekilde ters örerekten devam ediyorum. Sıra sonuna kadar ters örüyorum. Şu şekilde bakın, bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimi kurdum. İki sıradan oluşuyor. Arada iki sırada haroşemiz oluşuyor. Biliyorsunuz haroşe iki sırası bir sıra olmuş gibi görünüyor. Ama modelimiz tam iki sıradan bir sıra arkada örgümüzün arka yüzünde, bir sırada ön yüzden kuruyoruz. Ondan sonra tekrardan haroşeyi yapıyoruz. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örmüştüm. Tekrar ön yüzüne geldim. Burada da bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu şekilde iki sırada düz gitmiş oluyorum. Ve tekrar örgümün arka yüzünde modelimi, ilmeklerimi haroşaya çevireceğim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelime şu şekilde baktığınız zaman çok karışık ve ağır gibi görünüyor ama yapımı o kadar kolay ki, görünümü ağır, yapımı çok kolay bir örgü modelimiz. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu şekilde hızlı bir geçiş yapayım.
Yapımı kolay, görünümü ağır bir örgü modeli diyelim buna biz. İster baharlık, ister kışlık. İki ben krem ipimi biraz ince kullandım. Eflatun ipim biraz kalın. Çünkü aralarda böyle bir aralık olsun, baharlık bir örgü olsun diye sizin tercihinize kalmış. İster penye iplerimizle yazlık, baharlık, hırkalar, kazaklar, süveterler yapabilirsiniz. İsterseniz de iki ipimizi de aynı kalınlıkta yaparaktan kalın bir örgü elde edebilirsiniz. Örgümün ön yüzündeyim ve burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Konuşurken <laughs> demeye unuttum. Tekrar bakın bir sıra haroşamız oldu. Yine örgümün ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar hemen modelimi kurduktan sonra örgümün arka yüzünde bir sıra ters, ön yüzünde de bir sıra düz ördükten sonra arada iki sıra bu şekilde haroşamı yapıyorum. Yani arada 8 sıra eflatun ipimle yapmış oldum. 8 sıra örmüş oldum. 8 sıradan sonra 2 sırada modelimin kurulumu olmuş oluyor. Hemen sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim şu anda. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Ve burada da yine bütün ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Sıra sonuna kadar. Son sıramı örüyorum şu anda. Modelimi uyguladıktan sonra örgümün arka yüzünde bir sıra ters, bir sıra ön yüzde düz ördüm. Tekrar örgümün arka yüzüne gelince bütün ilmeklerimi düz ördüm. Tekrardan bu şekilde iki sıra haroşamı yaptım ve örgümün arka yüzüne geldim.
Eflatun ipimi bıraktım ve diğer ipimi aldım. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine aynı şekilde ilmeklerimi ikişer defa dolayaraktan ters örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Modelim örgümün arka yüzünde kuruluyor. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters örerekten devam ediyorum sıra sonuna kadar. Ve son ilmeğimi de doladım ve kenar ilmeği. Ve örgümün ön yüzüne geldim. İpimi şöyle ileriye alayım. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi sol şişimden sağ şişime uzataraktan açtım. Geri tekrar sol şişime aldım ve ikinci ilmeğimi şu şekilde soldan sağa doğru girerekten düz ördüm. Bir doladım. 3 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. Tekrar yine 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi açtım. Geri tekrar sol şişimi aldım. İkinci ilmeğimi soldan sağa doğru girerekten düz ördüm. Bir doladım. 3 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. Yani 3 ilmeğimden 3 ilmek tamamlamış oldum. Yine 1, 2 ve 3. Tekrar sol şişimi aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Bir doladım. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Tekrar 1, 2 ve 3. Sol şişimi al. Sağdan sola doğru gir. Bir dola. 3 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topla. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzünde diğer eflatun ipimle bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzde tekrar düz örüyorum ve ondan sonra iki sıra haroşemi tamamlıyorum. Sizlerle birlikte bu şekilde iki tane modelimi tamamlamış oldum. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Şöyle.
Ekranda daha net gösterebilmek için tekrar örgümün arka yüzü de bu şekilde ve ön yüzü de bu şekilde modelimin. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.